Acı ki pir zor e. Rabbi aleme nişan etti kesene de. Evlad acısı pir zor e. Ama salaki kadiya em vê acıyê dikişînin bu salakî. Min tam bi jimartiye bi jimar bu çarde cara ez diçim Wanê têmê teve ayla xwe pirê cara têmê kurê apê min tênê gedê min tênê bi min re wel diyar ne me herim baro jî. Yani dosya ji serî de belli ye. İza katile heye iki kişiye ait D N A vardır ama tutuklu yoktur şu ana kadar. Tutuklu yoktur. Darp izleri vardır. Bazı kısımlar vardı dosyada yazılıydı. Dosyaya gizlilik getirmişler. Açıklama yoktur. Avukatlarımız açıklama yapamıyor, dosyaya ulaşamıyor. Yani e, eğer bırakırsa bu gizlilik kaldırılsa e, kim sebep olmuş, katiller kimdir? Biz de en azından biraz da olsa biz nefes alırız. Yani çok zor bir durumdur bizim için. Biz çok acı çekiyoruz. Bazen gece kalkıyorum, düşünüyorum, ağlıyorum. Saat gece bir iki oluyor. Hep düşünüyorum diyorum Rojin'e ne oldu, kim ne yaptı, neden oldu? Üç günlük bir öğrenci niye oldu? Defalarca gelip savcılıkta soruyoruz bu soruyu. Rojin'e ne oldu sorusunu soruyoruz, çalışıyoruz diyor. Bir türlü cevap alamıyoruz. O kadar teknik varken neden belli olmuyor? iki yüz, üç yüz taneden fazla kamera vardır üniversitede. Molla Kasım'da vardır, Bardakçı köyünde vardır, Rojin'in telefonu vardır, mutlaka telefonda da bir şey çıkar. Cansız bedeni teşhis etmişler, seksen taneden fazla numune almışlar. Bunlar hepsi bellidir, delildir, tespittir, kanıttır. Bir şey çıkartırabilirler ama ne yazık ki avukatlarımız ne kadar bir şeyler talep ettiği zaman cevap alamıyorlar. Örtbas etmeye çalışıyorlar. Yani bu üniversiteyle yurt olduğu için devlet kurumları birbirini atmıyorlar. Sürekli birbirine destek çıkıyorlar. Çünkü bunun nedeni desen, ne, neden desen ben nerede anladım? Otopsi gecesinde ben anladım. Dört kişi beraberdiler. Rektör de dahildi, onlarla beraberdiler. O gece geldiler, otopsiye rahatlıkla geçtiler. Savcı da vardı, onlara bir şey demedi. Sonra ben gittim dedim ben kızımı göreceğim. Ondan sonra otopsiye başlayın. Israrla gittim, baktım, fenalaştım, ambulansın içine geldim. Geldiler ambulansın içinde bile beni tehdit ettiler. Bana dedi ki senin kızın intihar etmiş, yapılacak bir şey yok. Bu ne anlama geliyor? Neden bunu bana söylüyorsunuz?
Bir baba acı çekerken acının için, ambulansın içinde acılar çekiyor. Evladını öldürülmüş, katledilmiş, nasıl olmuşsa beklemesi lazım. Hele bir dosya çıksın, ondan sonra gelin bu kelimeleri bana söyleyin. O diğerleri hep ısrarla dediler intihar etmiş. İlk başta dediler ha. Rojin'in cansız bedeni bulunduğu zaman. Ben de dedim ki hayır, benim kızım intihar etmemiş. yirmi dört kilometre uzaklıkta bulundu. Niye üniversitem aynı bölgede bulunmadı? Aynı bölgede bulunsaydı, ya suyun içine girseydi, kamera görünseydi diyecektik La ilahe illallah Muhammed Resulullah, intihar etmişse etmiş. Edilecek bir durum yoktur. Yani lütfen ben rica ediyorum büyüklerinde, devlet yetkililerinde, savcılıkta demesinler senin kızın intihar etmiş. İntihar edilecek bir durum yok. Gerçek kanıtlar, deliller ortada varken onları arkada, geride bırakıyorlar. Başka sebep arıyorlar. İki kişiye ait D N A vardır. Gerçek iki kişiye ait D N A vardır. Dediler belki bulaştır. Bir sefer geldik dedi kırk iki kişiye bakmış. Bir sefer geldik seksen yedi kişiye bakmış. Bir sefer geldim bana avukatlarla beraber savcılığa gittik, onu sorduk. Dediler yüz dokuz kişiye bakmış. En son iki yüz kişiye bakmışlar. O D N A'lar bulaş değil. Taşıyan kişilere ait değil, doktorlara ait değil. O ne anlama geliyor? O D N A'lar katillere aittir. O iki kişi benim kızıma zarar vermişler, onlar katildirler. Ben bunu rica ediyorum. Benim sesimi herkes duysun. Hiç kimse konuşmuyor. Konuşmalar çok eksiktir. Medya çok eksik yanaşıyor. Avukatlar, savcılar, ondan sonra şeyler hiç konuşmuyor. Benim kafam karma karışıktır bak. Milletvekili şu ana kadar hiç kimse açıklama yapmamış. DEM Parti'den hariç hiç kimse gündeme getirmiyor. Mecliste hiç kimse konuşmuyor. Demiyor ki bir üniversite öğrencisi bugün bir memur demektir. Niye konuşmuyorsunuz? Niye korkuyorsunuz? Korkmayın, sorun. Niye konuşmuyorsunuz? Niye mecliste gündeme getirmiyorsunuz? Bu genç kızımıza ne oldu? Bir sene niye bir dosya gizlilik geliyor? Bunları defalarca söylüyoruz. Kimse yanaşmıyor, kimse konuşmuyor, kimse Rojin için ses olmuyor. Yeterince kadar kimse ses olmuyor. Bazı medyalar gelip konuşuyorlar ama eksiktir. Çok müdahaleler çok eksiktir. Sadece ben konuşuyorum, medyalara çıkıyorum. Olan şeyleri savcı bize söyledikleri şey ben söylüyorum. Ama avukatlarımız konuşamıyor. Söyleyemiyor. Gizlilik olduğu için onun için konuşamıyorlar. Bana dedi ki, kendi ağzıyla bana dedi. Orada şahitler de vardı, avukatlarımız da vardır. Diyor ki Rojin'in elbisesinde kan vardır. Tamam kan vardır. Niye belli etmiyorsun? Niye söylemiyorsun? Biz acı çekiyoruz. Niye söylemiyorsun? Elbisesinde kan vardır. Biz tespit edemiyoruz. Neyin kanıdır? Neyin kanı olacak? İnsan kanıdır. Darp izi var, o yüzden kan olacak.
Onun haricinde Rojin'in ayağında bağlama izi vardır. Boğazında zarar vardır, sırtında zarar vardır. Yani çok şeyler vardır ortada ama ciddiye alınmıyorlar. Söylemiyorlar. Biz çok acı çekiyoruz. Bir yıl içerisinde o kadar ama bir yerde ne vardı? Ben gidiyordum. Bir yürüyüş olsa, bir açıklama olsaydı, ya bir milletvekili bir yerde görseydim. İstanbul'a gittim, Bursa'ya gittim açıklama için. Televizyonlar beni çağırıyordu, ben gidiyordum. Televizyon kanalları bazıları, o da yeterli gelmiyordu. Yani bu televizyon kanalları yeterince medya e, konuşmadı Rojin'in davasının üzerinde. İşte bunlar yani çok eksiktir. Ben sayıyorum, bu on dördüncü seferdir. Ben gidip geliyorum sürekli, acı çekiyoruz, savcılığa gidiyoruz, emniyete gidiyoruz, rektörlüğe gidiyoruz. Bak kendim o kadar üç yüz seksen kilometre yol geliyorum Diyarbakır'dan. Rektör bildiği halde de hiçbir gün dememiş ki bak bu acılı baba gelmiş, kızı bizim yanımızda kayboldu. Ben çarşıya gideyim onu göreyim ya da çağırayım, davet edeyim gelsin. Ben kendim gidiyorum rektörlükte, onu orada görüyorum. Ona diyorum ki hocam benim kızıma ne oldu? Rojin'e ne oldu? Sen nasıl bilmiyorsun? Neden sen bir şey söylemiyorsun? Bir sor, sor etrafında bir sor. Güvenlikçilere sor, müdürlere sor. Sen sorabilirsin. Sen bugün buranın mülki amirisin, üniversitenin mülki amiri rektördür. Her şey rektörün elindedir. Rojin'e ne olduğu zaman yani o gece mutlaka ona telefon gitmiş. O her şey biliyor, konuşmuyor. Ben hakkımı ona helal etmiyorum. Bu şekilde olmaması lazımdır. Yani bir rektörsün sen, bir oranın büyüğüsün sen. Niye bu genç kızlara sahip çıkmadın? Orada tel örgü yoktur, kameralar eksikliği vardır. Son kameraya gitmişler, oynatmışlar. Diyorlar kamera bozuktur. Hayır, kamera bozuk değil. Siz silmişsiniz. Ben defalarca rektörlüğe gittim. Orada kameraya baktık. yirmi dakika fark vardır. Bir yerde on beş dakika fark vardır. Son kamerada siyah beyaza çevirmişler. İnsan tanımaz hale gelmiş. Son kamera önemlidir. O telefonu, suyu, keki, kulaklığı kim oraya bıraktı? Kim oraya bıraktı? Belli değil. Ama alan kişi bellidir. Üç kişi, dört kişidir. Bir kişi geride duruyor. Üç kişi gidiyor, telefonu alıyor, geliyorlar. Onlar bellidir cumartesi günü ama telefonu bırakan kişi belli değil. Gülistan, Gülistan Doku da aynı şekilde ona da haksızlık oldu, hakaret oldu. O da Rojin gibi e, üniversiteyi okuyordu. Tunceli Üniversitesi'nden kayboldu, ortada yok oldu. Hala da yoktur ortada. Ha, izi kaybettirdiler, dosyayı kapattırdılar. Ama benim Rojin'imin dosyası inşallah Allah'ın izniyle o şekil olmaz. Benim ben mücadele edeceğim. Ayağım yer tutana kadar canımda bir damla kan da kalırsa ben mücadele edeceğim dosyayı kapatmamak için. Ben Ankara'ya da gideceğim, meclise de gideceğim. Her yerde bakacağım, mücadele edeceğim. Rojin'e ne oldu sorusunu sürekli devletten soracağım.
Kızıma ne oldu? Niye cevap vermiyorsunuz? Ben size emanet ettim. Bugün benim kızım benim evimde kaybolsaydı, on sekiz gün boyunca devlet arasaydı, bulsaydı, gelip boğazımı tutacaktı, bütün çocuklarımı gözaltına alacaktı. Diyecekti ki, senin kızın senin evinde kayboldu, nasıl bilmiyorsun? Peki bugün niye üniversiteye bir şey söylemiyor? Niye gözaltı yoktur? Niye onlara bir şey demiyor? Bu kız sizin yanınızda kayboldu, siz nasıl bilmiyorsunuz? Niye haberiniz yoktur? O kadar güvenlikçi vardır, o kadar kamera vardır. Üç gün çocuk okula gitmiş. O Bardakçı köyünde bayan diyor ki bir beyaz araba buradan buraya gelmiş. Aynı saat, aynı dakika, aynı gün tutuyor. Bakın, cuma akşamı Rojin kayboluyor. yedi, beş ya da on geçe bayan bu şekilde diyor. İki sefer onun yanına da gittik. Onunla konuştuk. Show T V'de konuşmalar hala duruyor. Beyaz araba kimindir? Kime aittir? Kim kızımı kandırdı götürdü oraya? Mutlaka birileri götürmüş oraya. O onun arkadaşıdır, tanıdığıdır. O da arkadaşı ihanet etti bize. Yanımıza gelmedi. Rojin'e demiş ki, ben Rojin ona demiş ki şarj kablomu getir. Bu konuşmalar aralarında girmiş. Dört sefer onun ifadesi alınmış. Benim kızım yirmi yedisinde kayboluyor. Ayın yirmi altısında üç kişi onu aynı yere götürüyor, gezdiriyorlar. Laf lafı getiriyor. Biz savcıya sorduğumuz zaman, bunları sorduğumuz zaman diyor arkadaştır. Belki olabilir, gitmiş gezmişler. E tamam, orada arkadaşsa, kavuşta da arkadaş değil. Yattığı yerde de arkadaş değil. Niye gitmemiş, güvenlikçiye haber vermemiş? O da arkadaşı on buçukta diyor ben gitmişim, orada yatmışım. Peki sen gittin yattın. Hangi vicdanla sen demiyorsun benim arkadaşım burada yatıyordu, ben de burada yatıyorum. Ben bir bakayım, sorayım, arkadaşım gelmemiş, gideyim nöbetçiye söyleyeyim. Yatıyor sabaha kadar, hiç kimsenin umurunda değil. Öbürsü gün öğleye doğru bana telefon açtılar, dediler Rojin gelmemiş, böyle bir durum vardı. Peki gelmemiş, bir gece boyunca gelmemiş. Sen neden on birden sonra yoklama yapmadın? Bunlar hepsi ihmaldir.